Ya.
Ne yapıyorsun be?
Eşarbını yazma.
Delimine buyur.
<laughs> Anasına ama bakmama bile gerek etti. Bu kadar sessiz ya, ya duman gelir.
Şaşırtmaç. Şaşırtmaç.
<laughs> Ali Cabbar mı ya? Oğlum sessiz geldiğinden belli. Canım oğlum oturuşundan belli ya. Canım oğlum. Canım oğlum. Güzel oğlum. Kontes. Kontes, kontes.
Ama ya.
Kontes daha Allah Allah. İmhotep'in sesi gibi geldi ama. Canım oğlum, güzel oğlum benim canım oğlum.
Neresinden ses geldi?
Canım oğlum. Tam ya yenisini getirsen.
Kim?
İmhotep oğlum. Ne bacağına dokundum ne yaralarını dokundum. Benim kız, ay kız evimin maşallahı.
<laughs> Ya.
Dumanı da getirme istiyorsan gerek kalmadı.
Ya.
Aç.
Çocuklarım. Ama öyle olmaz ki, tahmin etti.
Alo.
Hepsini tahmin
Lan ben kokularından anlarım, gelişlerinden.
Hepsini tahmin ettin.
Ne o? Ben şeyimi gelişinden tanırım öyle bir tür.